Merhaba. Cüzdanınızdaki paranın, o kağıt parçalarının ya da dijital rakamların aslında basit bir takas aracından çok daha fazlası olduğunu hiç düşündünüz mü? Bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Bizi görünmez zincirlerle birbirine bağlayan bir sistem tuzağını, yani paranın ve gücün ardındaki asıl hikayeyi inceliyoruz. İşte her şey bu oldukça sarsıcı iddiayla başlıyor. Bir demokraside değil, bir finansal sistemin içinde yaşıyoruz. Bu fikir, hani o bildiğimiz siyasi kararların ötesinde sessiz sedasız işleyen bir finansal yapının aslında hepimizin kaderini nasıl şekillendirdiğini sorgulamamıza yol açıyor. Okulda ekonomiye giriş derslerinde bize hep ne öğretildi? Para nötr bir takas aracıdır. İşleri kolaylaştırır, o kadar. Peki ya bu hikayenin tamamı değilse? Ya para aslında bir kontrol sistemi ise ve onu kontrol edenler asıl gücü elinde tutuyorsa? İşte biz bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. Bu sistemi tam olarak anlamak için en başa, yani servetin henüz altın gibi, tahıl gibi fiziksel olarak tutabildiğiniz bir şey olduğu zamanlara geri dönmemiz gerekiyor. Her şey aslında yavaş yavaş, basit ama bir o kadar da devrimci bir fikirle başladı. Düşünsenize, ya para somut bir değere sahip olmak zorunda değilse, ya bütün değeri sadece ve sadece bizim ona olan inancımızdan geliyorsa? İşte bu illüzyon ilk kez Çin'de Song Hanedanlığı döneminde devasa bir ölçekte denendi. Ve ne oldu biliyor musunuz? İşe yaradı. Paranın sadece bir vaat olabileceğini kanıtladı. Tabii aynı zamanda o vaadin ne kadar da kırılgan olduğunu, güven sarsıldığında her şeyin nasıl çökebileceğini de acı bir şekilde gösterdi. Yüzyıllar sonra bu sefer İtalya'da Medici gibi bankacı aileler sahneye çıktı. Onlar bu illüzyonu adeta bir sanat haline getirdiler. Parayı tamamen soyutlaştırdılar. Artık para değerli bir metal değildi, bir defterdeki imza, bir sözleşme, yani saf bilgiydi. Peki, bu fikir nasıl oldu da küçük aile kasalarından çıkıp devasa imparatorlukları şekillendirdi? Şimdi günümüzdeki küresel sistemin temellerinin atıldığı o çok kritik döneme ilerliyoruz. Bu tarih çok önemli. 1694, modern finans dünyamızın temelini atan İngiltere Merkez Bankası'nın kurulduğu yıl. Her şeyin değiştiği anlardan biri. Ve işte modern finansın o meşhur kuralı tam da burada doğdu. Para borçla yaratılır. Yani bir devlet ne kadar çok borçlanırsa piyasaya o kadar çok para sürülür. Bu basit denklem, imparatorlukların bitmek bilmeyen savaşlarını ve genişlemelerini finanse etmelerinin anahtarı oldu. 20. yüzyıla geldiğimizde ise sistem daha da soyut bir hale geldi ve fiziki dünyayla olan o son bağlarını da bir bir kopardı. Bu zaman çizelgesi aslında yüzyıllar süren bir yolculuğu özetliyor ama her şeyi temelden değiştiren o son adıma özellikle dikkat edin. 1971. İşte o yıl paranın altın gibi fiziksel bir varlıkla olan son bağı da kesildi ve para tamamen soyut, sadece ve sadece inanca dayalı bir kavrama dönüştü.
Bugün etrafınıza bir bakın. Bu borç sistemi artık her yerde. Öğrenciler kariyerlerine borçla başlıyor. Aileler evlerini krediyle alıyor. Hükümetler büyümeyi borçla finanse ediyor. Hayatın kendisi borç üzerine kurulu. İşte sistemin asıl dehası da tam olarak burada yatıyor. Gücünü zorbalıktan değil, bizim gönüllü katılımımızdan alıyor. Aldığımız her bir kredi, çektiğimiz her bir borç bu yapıyı biraz daha perçinliyor. Neden mi? Çünkü hepimiz hayallerimizi gerçekleştirmek için bir şekilde ona bağımlıyız. 2008 krizi maskenin düştüğü andı aslında. İşler gerçekten ters gittiğinde sistemin kimi korumak için tasarlandığını çok acı bir şekilde hepimize hatırlattı. Peki, bu yaklaşık 700 yıllık finansal kontrol hikayesi buradan nereye gidiyor? Artık bambaşka yeni bir dijital aşamaya giriyoruz. Yüzyıllardır ilmek ilmek örülen bu kontrol zincirinin son halkası ne olabilir sizce? İşte bu anlatıya göre cevap dijital bir dünyada karşımıza çıkıyor. Karşınızda CBDC'ler, yani Merkez Bankası dijital para birimleri. Bakın, bu bir komplo teorisi falan değil. Dünya genelinde merkez bankalarının aktif olarak üzerinde çalıştığı bir teknoloji. Peki ne anlama geliyor bu? Bu paralar programlanabilir olacak. Yani harcamalarınıza kurallar konulabilecek, yaptığınız her işlem izlenebilir olacak ve nihayetinde para üzerinde tam bir kontrol sağlanabilecek. Peki, tüm bu karamsar tablonun içinde bir çıkış yolu var mı? Var. Bu hikaye sadece bir uyarı değil, aynı zamanda bir rehber niteliğinde. Tarih bize bu sistemin zayıflıklarını ve fırtına koptuğunda nasıl hayatta kalacağımızı da fısıldıyor. Çözüm, sistemle kafa kafaya savaşmak değil, onu anlamak ve onun kurallarının dışında gerçek değer yaratmak. Yani bir bilgisayar ekranındaki yanıp sönen sayılardan ibaret olmayan somut şeylere odaklanmak. Öğrendiğiniz yeni bir beceri, ürettiğiniz bir domates, kurduğunuz sağlam dostluklar. Unutmayın, tarihteki her büyük krizde insanları ayakta tutan şeyler hep bu gerçek değerler olmuştur. Çünkü en nihayetinde bu devasa küresel finans sistemi tek bir ama çok kırılgan bir şey üzerine kurulu: güven. Ve tarih bize şunu defalarca gösterdi. Bu güven kaybolduğunda sistem her zaman ama her zaman kendini sıfırlar. Dolayısıyla buradan çıkarılacak son ders aslında bu soru. Bu tarihi anlamak, bir sonraki büyük bölüm yazıldığında oynayacağınız rol hakkında size bir seçenek sunar. Kurban mı olacaksınız yoksa yeni düzenin kurucularından biri mi? Karar sizin.